Altın piyasasındaki hareketlilik devam ederken İslam Memiş özellikle ons altın tarafında dört bin dolar üzeri seviyelerin artık kendisine pahalı göründüğünü vurguladı. Memiş, ons altının son dönemde dört bin dört bin iki yüz dolar bandında gidip geldiğini, zaman zaman dört bin yüz altmış sekiz dolar, zaman zaman dört bin yüz elli dolar seviyelerinin görüldüğünü anlattı. Bu bandı oyalama süreci olarak nitelendiren uzman, yıl sonuna kadar bu dalgalı seyrin devam edebileceğini belirtti. Kendi teknik analiz çalışmasının dört bin dolar üzerindeki ons altını pahalı bulduğunu söyleyen İslam Memiş, kısa vadede yeni alım yapmayı tercih etmediğini ifade etti. Kendi portföyü açısından ons altında temkinli davrandığını söyleyen Memiş, uzun vadeli yatırımcı gram altın alımına devam edebilir diyerek küçük yatırımcıya farklı bir kapı açtı. Ons üzerinden işlem yaptığı için kişisel pozisyonunun farklı olduğunu belirten uzman, gram altın tarafında uzun vade düşünülüyorsa kademeli alımlarla yol alınabileceğini dile getirdi. Kısa vadeli düşüş beklentisinin ise hala masada olduğunu vurguladı. Memiş, olası düşüş beklentisi nedeniyle parayı koruma noktasında euro ve dolarda beklemeyi daha doğru bulduğunu söyledi. Borsa tarafında ise bu yıl yatırımcıyı üzdüğünü, ciddi manipülasyonlar yaşandığını ve borsa kazandırmadı, zarar ettirdi yorumlarının artık sık duyulduğunu belirtti. Ona göre borsada kalıcı çözüm için maliye, düzenleyici kurumlar, aracı kurumlar ve yatırımcıların aynı masaya oturması, ortak ve şeffaf bir hikaye yazılması gerekiyor. Katıldığı yayın sırasında bugünkü finansal okuryazarlık dersimiz ne sorusuna İslam Memiş'in cevabı net oldu. Kademe. Elinde bir kilo altın olup bir hafta içinde bozdurmak zorunda kalan bir yatırımcı örneği üzerinden kademe kademe satış stratejisi. Memiş bir anda tüm miktarı satmak yerine, örneğin her gün iki yüz gram olacak şekilde parçalı satış yapmanın fiyat dalgalanmalarının etkisini azaltabileceğini söyledi. Aynı prensibin altın, gümüş, döviz, borsa ve kripto dahil tüm enstrümanlar için geçerli olduğunu vurguladı. Para ve altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, uzun vadede altının yeniden güçlü bir yükseliş trendine gireceğini belirterek yatırımcıları sevindirecek fiyat hedeflerini açıkladı. Memiş'in açıklamasına göre, yatırımcıların kısa vadede gram altın için beş dört yüz beş beş yüz Türk Lirası seviyelerini izlemesi gerekiyor. Ancak asıl dikkat çekici tahmin iki bin yirmi altı yılı için paylaşıldı. Uzman isim, bu öngörüler ışığında mevcut piyasadaki düşüşlerin uzun vadeli yatırımcılar için önemli bir alım fırsatı sunduğunu vurguladı. Gram altın tarafında beş dört yüz beş beş yüz Türk Lirası seviyelerini takip edeceğiz. Ancak iki bin yirmi altı yılı hedefimiz gram altında sekiz bin sekiz yüz Türk Lirası, ons altında ise dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyesidir. Bu nedenle bugünkü düşüşler yatırımcı için bir alım fırsatıdır dedi. Altın fiyatları tüm yatırımcıların planlarını etkiliyor. Uzun zamandır güncel altın fiyatlarının yılı nasıl kapatacağı ve iki bin yirmi altı yılında hangi seviyelere ulaşacağına ilişkin farklı rakamlar telaffuz ediliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk YouTube üzerinden yapılan bir programda altın ve gram altın çok çarpıcı öngörülerde bulundu. Gram altın için dokuz bin lira seviyesi için tarih verdi. İşte detaylar. Toplumun altınla ilgili alışkanlığının çok net olduğunu belirten Yıldırım Türk, enflasyona karşı parasını korumak isteyen vatandaş altın alır. Fakat altından şu kadar kazandım diye günlük hesap yapmaz. Altın yalnızca ihtiyaç halinde bozdurulur.
Düğün, ev, araba veya acil sağlık gideri gibi. Altın fiyatı yükseldi diye vatandaş gidip tüketimini artırmaz. Altın yükseldi, satayım ev alayım yaklaşımı sahada yok. Ancak ihtiyaç varsa bir miktar altın bozdurup üstüne kredi ekleyerek araba veya ev almayı tercih edenler olur diyerek bu hareketliliğin normal olduğunu belirtti. Emeklilik maaşıyla gelip kaç gram geliyorsa ver diyen alıcıların piyasada çok olduğunu belirten Yıldırım Türk, kur korumalı mevduattan çıkan bir kısmın altına yöneldiğini de görüyoruz dedi. Bazıları rekor koşusu durdu, talep de düştü diyor ama bu sahayı bilmemekten kaynaklanıyor. Talep düşmedi. İç piyasadaki makasın açılması Merkez Bankası'nın altın alım politikalarından kaynaklandı. Ayşe teyze alım yapmıyor, tezi doğru değil diyen uzman isim. Trump'ın seçilmesiyle doların uluslararası para niteliğinde bir zayıflama dönemi başladı. Zayıf dolar istiyorum söylemi, yetmişlerin Bretton Woods sonrası dönemine benziyor. Para birimlerine güvenin sorgulandığı, jeopolitik risklerin arttığı, alternatif para arayışlarının konuşulduğu bir dönemden geçiyoruz dedi. Bu tablonun büyük fonların altın iştahını artırdığını vurgulayan Yıldırım Türk, Amerikan yatırım bankaların önemli bir kısmı iki bin yirmi altı için beş bin dolar ve üzeri ons altın tahmini yaptığını hatırlattı. Yıldırım Türk, altın için öngörülerini de paylaştı. iki bin yirmi altı yılının ilk yarısında ons altın dört bin yedi yüz elli dört bin sekiz yüz dolar. Eylül-Ekim iki bin yirmi altı tarihinde ons altın beş bin dolar seviyesi görülebilir. Döviz baskılanmış olsa da iki bin yirmi altıda enflasyon oranında bir hareket alanı bırakılacağı konuşuluyor. Bu, dolar T L'nin kırk altı kırk yedi Türk Lirası seviyelerine gitme ihtimalini artırıyor diyen Yıldırım Türk, gram altın için tahminlerini yaptı. Gram altın için iki bin yirmi beş sonu altı bin beş yüz Türk Lirası, iki bin yirmi altı Mart yedi bin yedi bin beş yüz Türk Lirası, iki bin yirmi altı boyunca sekiz bin beş yüz dokuz bin Türk Lirası, iki bin yirmi altı yılı içerisinde dokuz bin Türk Lirası ve üzeri bekliyorum. on bin Türk Lirası seviyesi de teorik olarak mümkün ama spekülatif bir fiyat söyleyerek kimseyi yönlendirmek istemem. Temkinli konuşuyorum dedi. Yıldırım Türk, altın ithalatındaki kısıtlama sırasında dış piyasa ile iç piyasa arasında kilogram fiyatında yüz dolarlık fark vardı. Sonra beş bin dolara, hatta on iki bin dolara çıktı. Asıl mesele talep değil. Merkez Bankası'nın üreticilerden altın alması ve bunun piyasaya yansıtılmaması makası büyüttü. M B'nin artık üreticiden altın almayacağız açıklaması, bu farkı düşürmek için atılmış adım gibi görünüyor dedi. Altın piyasasında son günlerde görülen yatay seyir, yatırımcıların gram altın fiyatı, ons altın hareketi ve küresel jeopolitik riskler üzerinden yeniden pozisyon arayışa girmesine yol açtı. Piyasanın önde gelen isimlerinden İslam Memiş, kısa vadeye ilişkin değerlendirmelerinde küresel tablo netleşmeden agresif bir boğa eğilimi beklemediğini vurguladı. Analiste göre barış ihtimali henüz ortaya çıkmadan uzun vadeli bir fiyat ivmesinden söz etmek zor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Şükran Günü nedeniyle işlem hacimlerinin daraldığı haftada altın, sert dalgalanmaların ardından yeniden yatay bir banda sıkıştı. Gram, çeyrek ve ons altın fiyatları sınırlı hareket ederken yatırımcılar kritik eşiklerin korunup korunmayacağını izliyor.
Memiş, düşük hacimli bu dönemin yatırımcı açısından yanıltıcı olabileceğini belirterek kısa vadeli işlemler için temkinli duruşun önemine dikkat çekiyor. İslam Memiş'in altın yorumlarında öne çıkan başlıklar şöyle özetleniyor. Papa'nın Türkiye ziyareti, Venezuela, Amerika Birleşik Devletleri hattındaki gerilim, Rusya, Ukrayna savaşına ilişkin olası müzakere sinyalleri. Bu gelişmelerin kısa vadede fiyatlamaları etkileyebileceğini belirten Memiş, özellikle Rusya-Ukrayna cephesinde iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde bir barış anlaşması ihtimalinin piyasalarda rahatlama yaratabileceğini ifade ediyor. Gram altın tarafında ise tablo biraz daha farklı. Kur etkisiyle ons altından ayrı bir fiyatlama dinamiğine sahip olan gram altında Memiş'in mesajı daha net. Uzun vadeli yatırımcılar için alım yönlü bir sorun görmüyor. Kısa vadede ise geri çekilme ihtimalinin hala masada olduğunu belirtiyor. Analiste göre gram altın, küresel gelişmelerden bağımsız olarak Türkiye'de talebin güçlü seyrettiği varlık sınıfları arasında yer almayı sürdürüyor. İslam Memiş son yayınında hem piyasalardaki sakin seyre hem de altın fiyatlarındaki yön arayışa dikkat çekti. Programın başında trafikten ve gözündeki arpacık sorunundan bahseden Memiş, doğal tedavilerle ilgili esprili bir giriş yaptıktan sonra sözü hızla altın, döviz ve borsa başta olmak üzere piyasalara getirdi. Özellikle ons altın tarafında dört bin dolar üzeri seviyelerin artık kendisine pahalı göründüğünü vurguladı. Memiş, ons altının son dönemde dört bin dört bin iki yüz dolar bandında gidip geldiğini, zaman zaman dört bin yüz altmış sekiz dolar, zaman zaman dört bin yüz elli dolar seviyelerinin görüldüğünü anlattı. Bu bandı oyalama süreci olarak nitelendiren uzman, yıl sonuna kadar bu dalgalı seyrin devam edebileceğini belirtti. Kendi teknik analiz çalışmasının dört bin dolar üzerindeki ons altını pahalı bulduğunu söyleyen İslam Memiş, kısa vadede yeni alım yapmayı tercih etmediğini ifade etti. Kendi portföyü açısından ons altında temkinli davrandığını söyleyen Memiş, uzun vadeli yatırımcı gram altın alımına devam edebilir diyerek küçük yatırımcıya farklı bir kapı açtı. Ons üzerinden işlem yaptığı için kişisel pozisyonunun farklı olduğunu belirten uzman, gram altın tarafında uzun vade düşünülüyorsa kademeli alımlarla yol alınabileceğini dile getirdi. Kısa vadeli düşüş beklentisinin ise hala masada olduğunu vurguladı. Memiş, olası düşüş beklentisi nedeniyle parayı koruma noktasında euro ve dolarda beklemeyi daha doğru bulduğunu söyledi. Borsa tarafında ise bu yıl yatırımcıyı üzdüğünü, ciddi manipülasyonlar yaşandığını ve borsa kazandırmadı, zarar ettirdi yorumlarının artık sık duyulduğunu belirtti. Ona göre borsada kalıcı çözüm için maliye, düzenleyici kurumlar, aracı kurumlar ve yatırımcıların aynı masaya oturması, ortak ve şeffaf bir hikaye yazılması gerekiyor. Yayın sırasında bugünkü finansal okuryazarlık dersimiz ne sorusuna İslam Memiş'in cevabı net oldu. Kademe. Elinde bir kilo altın olup bir hafta içinde bozdurmak zorunda kalan bir yatırımcı örneği üzerinden kademe kademe satış stratejisini anlattı. Bir anda tüm miktarı satmak yerine, örneğin her gün iki yüz gram olacak şekilde parçalı satış yapmanın fiyat dalgalanmalarının etkisini azaltabileceğini söyledi. Aynı prensibin altın, gümüş, döviz, borsa ve kripto dahil tüm enstrümanlar için geçerli olduğunu vurguladı.